Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Biraz yüksek sesle konuşalım.
Evet arkadaşlar.
Abartma lan. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bugün bir tane daha video çektim, onu da izleyin. Abone olup like atın.
Hı hı hı.
Bildiğiniz üzere orada da konuştum. Bu kanal, ay, bu hesabı ben yeni açtım. Arkadaşımın hesabını gösteriyorum. Böyle e, Plankton Daryl aldı. Da bir sürü kırk altı tane karakteri var.
Ne ara kırk altı oldu bu?
Bir de bir de on üç bin benim benim gerçek hesabı göreceğim.
Yo, bende kırk beş gözüküyor.
Benim dur bir dakika. Ben şuradan kendimi arkadaş edeceğim. Arkadaşlar ben buradan kendi I D'mi yazacağım. Kendi yani ana ana hesabımın I D'sini yazacağım arkadaşlar. Siz de buradan bakıp benimle arkadaş olmak için şey yapabilirsiniz.
Hı hı.
Hemen yazayım. Hı hı. Ya ne yaptın? Ne yazdım ben? Ne oldu? Dur bir dakika lan. Mor dolu. Cin Dur bir dakika. Senden bir benim I D'me bakacağım. Neredeyim ha? Dur bir dakika. Çınar. Tamam. Evet yaptım. Ne? Dur bir dakika. Lan Ç ile yapmışım. Dur. Şunu hemen düzelteyim. Direkt C ile yapacağım. Tamam. Arkadaşlık dedim. Evet arkadaşlar, benim hesabım şimdi size. Bakın arkadaşlar, size hesabımı göstereceğim böyle. Murat'la ben aynı kulüpteyiz. Bari şuradan katıl. Lan ya daha varmış. İşte benim hesabımda böyle arkadaşlar elli altı savaşçım var. Murat'tan Murat'tan az kupam olmasına rağmen Murat'tan daha fazla şey savaşçım var ama benim sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi kupam var. Neyse her neyse biraz bayağı şey geç kaldık. Hemen hadi şey girelim oyuna.
Dur, ben Frank'i seçebilir miyim?
Başka bir şey yok. Ben seçtim aslında.
Dur. Çift hesaplaşma girelim.
Tamam. Söyleyeyim, bende de her etkinlik yok.
Ne etkinliği?
Yani ben yeni açtım ya, böyle kupa yolunda etkinlikler geliyor ya, savaş topu. Yani sadece savaş topuyla şey var. Hesaplaşma var. Bunun dışında başka hiçbir şey yok.
Hı.
Ve evet arkadaşlar, oyuna başladık. Bana vurma. Neyse tamam. Şu yükü alalım. Bak Murat, sen güçlüsün ya. Sen düşmanları vur. Ben yükleri alacağım.
Allah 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 Allah, çok güçlü biri geldi. Güçlü biri geldi.
Dur. Abo.
Güçlü biri var.
Nerede?
Lan bunlar.
Dikkatli ol.
Sen mi beni öldüreceksin?
Ölme. Ben öldüm.
Son anda. Sen de ölme lan, gel buraya.
Geldim.
Gel buraya oğlum, az da ölüyorduk. Dur.
Koş koş koş.
Gel lan yiyorsa.
Dikkatli ol. Onun zehri şeyi var.
Hayır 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 hayır, git git git. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Gel buraya gel buraya.
Hoppa. Uh, son anda kurtuldum lan.
Neredesin?
Ben uzaklara gittim. Atladım bir anda. Hayır. Değiyordu. Oh. Kanka kıl payı. Kanka ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Hmm, şurada. Şuraya bekleyeyim de.
Bu da pusu kur. Bak yanıma gelenleri direkt vur. Aha geliyorlar. Vur. Hayır. Neyse üçüncü olduk.
Aa, çok güçlü yani.
Ben başka bir karakter seçeceğim ya. Ben de Colt olsa var ya hepsini darmaduman ederdim Colt olsa. Abi oradan dur ya. Bende Colt açılmıyor mu? Oo, T burada açılıyor.
O zaman seninki farklı, benimki en önde çıktı.
Vallahi bende bu tam burada çıktı. Brawl Stars hatalı arkadaşlar. Neyse. Ben El Primo seçmeyeceğim. Ben uzaktan da vuran bir karakter seçeceğim. Bu sefer ben seçeyim mi lan şey? Senden bir sürü karakter var. Bu sefer ben Frank seçiyorum.
Ben Nani'yi seçtim.
Tamam.
Ama bu kostümle şey yapmayacağım. Bu kostümle yapacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. İnşallah bu maçı da yeniden yeneceğiz. Arkadaşlar bu arada siz de yorumlarda I D'nizi...
Hı hı.
Aa!
Çok ses var. Birazcık kapat.
Tamam kapattım. Arkadaşlar siz de I D'nizi bize yollayabilirsiniz. Kendi I D'mi size göstermişim zaten. Siz de kendi I D'nizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizde de arkadaş olabiliriz. Ya da siz benden.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Abo öldürecekler. Lan bot bir var. Bot var lan.
Bot. Ya ona inanma ya.
Hayır. Hayır. Bot değilmiş. Bot biri beni öldürdü.
İşte ona bot değil. İsmini öyle değiştiriyorlar.
Biliyorum ki. Ben de ismimi değiştirsem. Bak ücretsiz benim değiştirmem.
Ben de değiştirmiyorum. Böyle güzel.
Tamam.
Seninki ücretsiz mi?
Tek tek kötü olan şey bu logo.
Yok, iyi saçma.
Neyse. Tek kötü olan şey şu logo.
Ben köpek balığı şapkalı olan bu asla değiştirmem çünkü köpek balıklarını seviyorum.
Bakayım neyi?
Bak.
Ne?
Bu sefer ben Daryl'la oynayacağım.
Dur ya. Ben şey ya. Ben şeyle var ya pusu kurarım. Tamam ben pusucuyum tamam mı?
Tamam.
Bak bu ultimi toplayacağım. Pusumu kuracağım. Gelince Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Ben de Daryl'la çok iyi oynuyorum ha. Süperim geldiğinde hemen vakatata. Bir de, bir de ben de Daryl'ın hiper var.
Kanka e, şey neydi onun adı senin e, neydi onun ah!
Hı?
Köpek balığı ne kadar sevdiğim belli oldu.
Evet, çünkü köpek balığı peluşum var.
Arkadaşlar bu arada ben Murat'ın e, kanalını da etiketleyeceğim. Ona da abone olun.
No, no, no. No.
Allah'tan Daryl'la Allah'tan Daryl'la iyi oynuyorum ya.
Hemen geldiler ya. Daha kralım gelmemiş. Hala iyi oynuyor diyorum.
Böyle Shelly de hep iyi oynuyor. Hemen şuradan. Sen senin senin doğman.
Bekle, az kaldı gelmeye.
Au! Hayır, şuradan saklan. Tamam.
Ne?
Abo abo adamın güç.
Oo.
Ay kaç kaç kaç. Kanka sen yandın. Sen çok pis yandın. Şu an var ya benim benim var ya şu an gıdım canıma gitmedi diyeceğim.
Gel buraya, gel gel.
Hemen gitti. Sen öleceksin ha. Sen kendine sen kendini yaramazlı işlere bulaştırıyorsun. Abo tezgah lan bu. Abo ben. Hayır. Şu işe bak ya. Sağımı solumu sarılar. Şöyle.
Hiç kupam kalmadı. Sıfır kupam var artık.
Sıfır mı?
Evet.
Bakayım. Daha var ki oğlum kupan. Evet.
Bekle, ben bu sefer Brock'u seçeceğim.
Baştan karakter. Dur bir dakika ya. Ya bunu da alamıyorum gerçi. Neyse Shelly ile duralım. Ya kanka sen de güçlüsün ya. Bak sen de düşük kupalı bir karakter seç. Bak sen de güçlüsün ya, o yüzden güçlü rakipler geliyor. Ben mesela güçsüzüm.
Hmm, düşük kupalı karakterimi seçeyim.
Evet, düşük kupalı karakterlerinden bir tanesini seç. Herhangi.
sekiz bit.
Tamam.
Dur, sekiz bit'i seçmeyeceğim. Ya da seçeyim.
Tamam. sekiz bit'i seçtin.
sekiz bit. Ama sekiz bit çok yavaş ya. Kaçarken sorun çıkarıyor.
Hey ya. Ama bak hasarı güzel şey sekiz bit'in lan. Oğlum dondu benim telefonda. Şöyle arkasına yaptım, he oldu. Oğlum ne vuruyorsun lan?
Allah.
Ya. Oğlum güçlüyüz lan. Adamlar <coughs> güçsüz geldi. Pum baba pum. Barley kolay, Barley kolay, Barley kolay. Lan ölüyordum.
Man,
Bo e bo kolay. Bo ya.
Aa, bu tane iki kere biri var.
Alırız. Rahat yok. E şey gel kanka biz burada bekleyelim.
Öldürdü.
Gel gel.
Hesaplaşma.
Gel kanka burada bekleyelim.
Oğlum biz onlardan güçlüyüz.
Buradan kalınca şey boş ver ama buradan kalınca şey oluyor. Güçleniyoruz. Sen abo dur. O bende. Diyecektim de sen öldürdün. Ve birinciyiz. Bence böyle devam edelim. Sen düşük kupalı karakterler seçtin mi? Düşük kupalı karakter seçtin ya. Evet. Oğlum sende niye dakikada bir şey geliyor star hediyesi?
Çünkü bana star hediyesi hediyeleri veriyor ya her şey yaptım.
Oğlum ben bir tane aldım sadece bugün. Ama sen bugün baktın ben iki tane almıştım.
Orayı almak istiyorum ama bir türlü alamıyorum.
Bende var herhalde benim şimdi. Bak göstereyim.
Ha var. Eski hesabımda var.
Eski hesabım değil lan bu hesabım. Dur göstereyim.
Hala bu hesaba girebiliyor mu?
Ha?
Hala bu hesaba girebiliyor mu?
Ben girebiliyorum, annemin telefonundan giriyorum. Benim kendi telefonum.
Çok güzel. Orada telefon var lan. Ben hala annemin telefonunu kullanıyorum.
Katıl diyeceğim, bir versene bana. Bir, bir dakika. Şuradan bir hazır çektim.
Değil.
Ben ya olmuyormuş sende. Tamam.
Ne olmuyor mu?
Boş ver boş ver.
Evet.
Hemen lan. Hı.
Anne!
Lan dur oğlum, benim telefon kasıyor. Vereceğim son anda.
Oha o kadar da.
Hay ama tövbe. İlla bana küfür ettireceksin değil mi?
Bekle.
Lan yeter yeter. Bu arada telefonun tuş kilidini kapatsak bir şey olur mu lan?
Ne tarafına koyayım lan?
Bir dakika.
Hmm.
Telefonun tuş kilidini kapatsak bir şey olur mu lan?
Çok kötü şeyler olabilir.
Kapattım. Ne oluyor?
Bir şey.